Merhabalar, ben Tarık. Şimdi sizlerle basit bir kent modellemesi nasıl yapılır hep birlikte öğreneceğiz. Öncelikle belirtmek istediğim bir nokta var. Modelleme yapmak aslında çok basit ve herkesin erişebileceği bir yetenek. Sadece bir bilgisayar ve birkaç programla hayal ettiğiniz kentleri oluşturabilirsiniz. Ben de bu konuda hala acemi biriyim ve sizlerle modelleme sürecinde karşılaştığımız her adımı birlikte öğreneceğiz. Hazırsanız gelin birlikte kent modellemesinin nasıl yapılacağını öğrenelim. Temel bir şekilde şehir modellemesi yapmak için yollar, binalar ve eğriler verileri bizim için gayet yeterli bir şekilde olmuş oluyor. Şimdi planımıza geldiğimizde çalışma sınırımızın da dışında görünmesi için bir çerçeve çizmemiz gerekiyor. Çerçeveyi çizdikten sonra çerçevenin dışında hiçbir şekilde çizgi ve nokta gibi verinin kalmaması gerekiyor. O yüzden çerçeveyi tıklayarak Extreme komutuna bastığımızda dışını seçtiğimizde bütün verileri silmiş oluyoruz. Ama bazen bu şekilde buralarda veriler kalmış oluyor dışında. Dışında hiçbir şekilde veri bırakmıyoruz. Çerçeveyi tamamladıktan sonra eğriler haricindeki tüm verileri açıyoruz. Sadece o iki veri, yani mesela ben de yollar ve binalar olduğu için bu verilerin hepsini seçip flatten komutuna basıyoruz. Bir daha basıyoruz. Verilerimizi düz bir zemin haline getirmiş oluyoruz. Hiçbir şekilde verilerin şöyle kontrolünü yapıyorum. Hiçbir şekilde yükseltisi olmaması gerekli çizim verilerimizde. Bunu yaptıktan sonra çizimimizi kontrol etmemiz gerekli oluyor. Bazen spline çalıştığımız durumlarda çizimlerde flatten'den kaynaklı kayıklıklar olabiliyor. Çizimlerimizi kontrol ettiğimizde açıklık var mı yok mu onları da kesinlikle kontrol etmemiz gerekiyor. SketchUp aşamasında bu işlem çok zorlaştırıyor bizi. Bütün verilerimizi kontrol ettikten sonra SketchUp'tan referans almamız için çerçevemizi tekrardan açıyoruz ve buraya yeni bir layer ekliyoruz. New layer deyip SKP ref diyoruz. Bunu da görünmesi için mavi rengini alıyorum. Bunu çift tıklayıp bu katmanın üzerine geliyorum ve polyline'la çerçevemizin, daha rahat çizebilmem için hepsini kapatıyorum. Çerçevemizin F3 ile sol alt köşesinden seçip herhangi bir boyut yazıyorum. Ben çok da uzun olmasını istemediğim için şunun paralelliğini de, bu çizginin paralelliğini de 50 metre bu tarafa, aynı şekilde bu paralellikleri 50 metre bu tarafa atıp bu SKP referans çizimimi joinliyorum. Joinledikten sonra artık bizim çerçeveli işimiz kalmadı. SketchUp referans katmanımız ve çizim katmanımız bir şekilde olacak şekilde alıyoruz. Ve bunu kopyalayıp yan tarafa taşıyoruz. Ardından buradaki çizimimizi silmemiz gerekiyor. Burada silme dikkat ederken SketchUp referansı Shift'e basıp tıklıyorum. Onu silmiyorum. Siliyorum.
Ve ardından <clears throat> açtığımızda eğrilerimiz geliyor. Bu iki şekilde iki katman bizim temel modellememiz için yeterli olmuş olacaktır. SketchUp'ımızı açıyoruz. İlk açıldığımızda ekranda burada Simple Inch gelmiş olacak. Ama biz Meters olanını seçeceğiz. Seçtikten sonra ekranı bir kere tıklayıp açılmasını bekliyoruz. SketchUp'ta gezinti yapmak gayet basit oluyor. Bunu mouse'umuzun tekerlek kısmına basılı tutarak bu şekilde bakış açımızı değiştirebiliyoruz. Shift'e basarsak da bu şekilde yönümüzü değiştirmiş oluyoruz. Şimdi biz AutoCAD'de planımızı çizmiştik. AutoCAD çizimimizi SketchUp'a aktarmak için File, buradan Import'a basıp planımıza bir kere tıklayıp Import demeden önce Options'a tıklayıp buradan Units, sizde model Units yazacaktır. Meters'e çekip OK deyip Import'a basıyoruz. Ardından gelen ekrana Close yapıyoruz. O bir hata ekran değil, sadece verinin ne olduğunu gösteriyor. Buradan buradaki kadını siliyoruz bir hata yapmamak adına. Çizimimiz bir grup halinde geliyor. Bu çizimi tıklayıp görebiliyoruz zaten bir grup olduğunu da. M'ye basıp köşesinden kenara ittiriyoruz. Biz bunları ayrı ayrı grup yapmamız lazım. Ondan dolayı tıklayıp bir kere sağ tıklayıp Explode yapıyoruz. Explode yaptıktan sonra ikisini de ayrı ayrı seçiyoruz. Şöyle daha dikkatli seçmemiz lazım. İkisinin de ayrı ayrı olması için. Seçtikten sonra sağ tıklayıp Make Group yapıyoruz. Aynı şekilde topografyamız için de seçiyoruz. Sağ tıklayıp Make Group yapıyoruz. İkisi de ayrı ayrı bir gruplu şekilde oldu. Ardından topografyamızı üretmek için SketchUp referans olarak çizdiğimiz yerden önce grubumuzu seçiyoruz. M'ye basıyoruz ve bu köşeden tıklayıp bunu origin noktasına, burada gözüküyor, origin noktasına oturtuyoruz. Oturttuktan sonra topografyamızı tekrardan seçip TopoShaper eklentimizin sol tarafındaki tike basıyoruz. Bizi böyle bir ekran karşılıyor. Bu ekrandan birazcık sola kaydırıp şuradan SketchUp referans çizgimize tıklayıp bunu çarpı tikine getirmemiz gerekiyor. Çarpı tikine getirdikten sonra da Calculate Terrain'e basıyoruz. Generate Terrain ekranımız geliyor bu sefer de. Bakıyoruz modelimiz herhangi bir şekilde sıkıntı olmuş mu diye. Burada bir sıkıntı görmüyorsak eğer Generate Terrain yapıp tekrardan son aşamasını bekliyoruz. Ardından bu aşama geliyor. Mouse'umuzu sol tık ile buradan çıkmış oluyoruz. Burada modelimiz gelmiş oluyor. Burada eğrilerin üzerine bir kere tıklayıp bunu delete'ye basıp silebiliriz. Modelimiz bu şekilde topografyamız oluşmuş oluyor. Çizimimizi topografyanın üzerine oturtmak için çizimimizi tekrardan seçiyoruz ve SketchUp referans olarak çizdiğimiz yerden tekrardan tutuyoruz.
Ve bunu yine origin, endpoint origin in group yazan yere tıkladıktan sonra bir daha tıklayıp yukarı kaldırıyoruz. Ama burada mouse'un ok yönlerimizin yukarı ok tuşuna basmamız lazım. Şu mavi çizgiyi, kesikli çizgiyi görmemiz lazım. Gördükten sonra modelin herhangi bir yüzeyin üstüne çıkması kadar yeterli. Burada ne kadar kaldırmamızın bir önemi yok. Tıkladıktan sonra Space'e basıp ya da buradan buraya tıklayıp seçimimiz seçili olacak şekilde, çizimimiz seçili olacak şekilde tıklayıp buradan Drape komutumuz var. Drape komutuna tıklayıp modelimizin üzerine tıklıyoruz ve bekliyoruz. Drape komutunu bitirdikten sonra tekrardan Space'e basıp üstteki çizimimizi silebiliriz. Ardından bizim modelimizin yüzeyine çizimimiz aktarılmış oluyor. Çift tıklayarak bu grubun içine giriyoruz. Buradaki bütün fonksiyonları, ayrı ayrı fonksiyonları hepsine ayrı ayrı bir renk vermemiz gerekiyor. Lumion'da işimizin daha kolay çalışması için. Burada <clears throat> yollara siyah vererek başlıyorum. Ardından binaları seçiyorum. Artık boyadıktan sonra kaldırma işlemlerine geçebiliriz. Burada ilk olarak binaları nasıl kaldıracağımızı gösteriyorum. Burada tekrardan gruba çift tıklayıp grubun içerisine giriyoruz. Binaların katlarını ayrı ayrı boyayabiliriz. Ben burada hepsini aynı kat göstermek istedim. Ama örnek olsun. Mesela şuradaki grubu daha farklı bir renk yapalım. Daha farklı bir kat yapmış olalım. Buradan bu rengi boyuyorum. Bunlar 3 katlı kaldıralım. Bunları da 2 katlı kaldıralım. Grileri hepsini birden seçmek için bir kere yüzeyi tıklayıp ardından sağ tıklayıp Select, Select'ten Material'i seçtiğimiz zaman bütün gri yüzeyleri seçmiş oluyor. Seçtikten sonra yüzeyleri burada Join Push Pull'un V komutuna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra buradaki sekmelerimiz görüyor. Sizde şu şekil gelecek. Şu sekmeyi genişlettikten sonra binalar için, daha doğrusu MISC'teki bu grup olayını her zaman açık tutmamız gerekiyor. Sadece binalar için şu üstü kırmızı olan seçeneği açmamız gerekiyor. Tıkladıktan sonra bir kere tıklayıp sonra bunu yukarıya çekmemiz gerekiyor. Burada sizde şu şekil kalkabilir. Bunu da düzeltmek için yine ok tuşundan yukarıya basıp yüzeyde dik bir şekilde kalkmasına yarıyoruz. Bunları biz iki katlı yapacaktık. Bir katı 3 metreden referans alacak şekilde iki katlı 6 yazıyorum. Enter'a basıyorum. Ve tekrardan 6 yazıp bir daha Enter'a basıyorum. Son olarak bir kez daha Enter'a basıyorum ve bekliyoruz.
Modelleme bittikten sonra buradan buna da basıp çıkabiliriz. Sol tıkımızla da çıkabiliriz. Şimdi 3 katlı binalarımızı seçiyorum. Tekrardan seçmek için bir yüzeyi tıkladıktan sonra sağ tık yapıp buradan en alttakini bir üstündekini materyale tıklıyorum. Ve tekrardan Join Push Pull'a gelip bu yüzeylerden tutup kaldırıyorum. Bu sefer 3 katlı olduğu için 9 metre yazıyorum. İki kere yazmaya dikkat edelim. Ardından bir kez daha Enter'a basıp oluşmasını bekliyoruz. Oluştuktan sonra mouse'umuzun şuradan Exit Tools'a basıyorum ve binalarımız bu şekilde modellenmiş oluyor. Buradan bu sefer kaldırımları oluşturmamız için yani yolu aşağı çekmemiz gerekiyor. Bu sefer yol yüzeyine tıklayıp diğer yolları da seçebilmek için sağ tıklayıp tekrardan materyal diyorum. Buradan yine V'ye basıp bu sefer aşağıya çekmemiz gerektiği için aşağıda tutabiliriz. Buradan bunu unutmayalım. Şurada grubu ve üstü kırmızı olan misk kutucuklarını kapatmamız gerekiyor. Kapattıktan sonra ekran belki donabilir. Sıkıntı yok. Eksiye basıp eksi 0,20 yapalım. Ve Enter'a bastıktan sonra modelimizi bekliyoruz. Burada tekrardan Exit Tools'a basıp basit modelimizi bitirmiş oluyoruz. Modelimize geri çıkıyoruz. SketchUp dosyamızda modelimizden başka hiçbir çizimin olmaması gerekiyor. Daha rahat çalışabilmemiz için. Ardından bitirdikten sonra File kısmından Save'e basıp buradan kaydettiğimiz yere SketchUp'ı kaydediyoruz isimlendirip. Lumion'umuza geçiyoruz. Lumion'umuzda yeni bir dosya oluşturmak için yeni oluştur. Ardından sol üstteki düz çevreye tıklıyoruz. Ve biraz dosyamızın açılmasını bekliyoruz. Dosyamız açıldıktan sonra temel kullanım mantığı sağ tıka basılı olarak bakış açımızı değiştiriyoruz ve oyunlardan da alışkın olduğumuz şekilde WASD tuşlarıyla dolaşımımızı gerçekleştiriyoruz. Buradan modelimizi almak için sol altta bulunan alınan modellere çift tıklayıp buradan yeni model al tıklıyoruz. Buradan masaüstümüze kaydetmiştik modelleme diye. Modele tıklıyoruz, aç diyoruz. Buradan direkt hiçbir ayarı değiştirmeden tamama tıklıyoruz ve biraz bekliyoruz. Ardından modelimiz geliyor. Herhangi bir yere tıklamamız yeterli olacaktır. Buradan sonra malzemeler bölümüne fırça yerine tıklıyoruz <clears throat> ve modelimizin olduğu yere geliyoruz. Lumion'da hızlı hareket etmek için WASD kullandığımızda sağ tıka basıp hareket ediyorduk. Bunu söylemiştik. Shift'e basarak daha hızlı gidebiliriz. Ya da Space'e basarak çok daha hızlı gidebiliriz.
Bu şekilde hareketimizi gerçekleştirmiş oluyoruz. Modelimiz buraya geliyor. Boyamıştık. Burada her boyadığımız renk bir katman olarak gözükmekte. Burada ilk başta yolu desen atarak başlayabiliriz. Yaklaşıyoruz dokusunu da görebilmek adına. Bir kere tıkladıktan sonra burada ekranımız geliyor. Burada çeşitli materyaller bulunuyor. Buradan biz asfalt atacağımız için asfalta geliyoruz. Buradaki katmanlardan D'lere atmanızı öneririm. Bunların dokuları daha kaliteli olmuş oluyor. Tıkladıktan sonra zaten dokumuz otomatikman geliyor. Buradan değişiklikleri kaydete tıklayıp model desenimizi atmış oluyoruz. Buradan diğer desenlerimizi de atalım. Mesela çimenimizi de atalım. Buradan dediğim gibi seçiyoruz. Buradan istediğimiz bir çimeni tıklayıp buradan ayarlar bölümünden tekrardan onların renk ayarları vesaire şeyler bulunuyor. Buradan tekrardan tıklıyoruz. Binalarımız için bir duvar atalım mesela. Sıvaya gelip buradan plaster'dan herhangi birisini seçiyorum. Buradaki bu katların mesela sıvasını daha farklı yapacaksam da buna tıklıyorum. Burada SketchUp'ta boyadığımız renklerin hepsini gördüğünüz gibi atamasını yapmış oluyoruz. Gelelim nasıl ağaç eklenir ona gelelim. İçerik kütüphanesine tıkladıktan sonra burada herhangi çeşitli şekilde modellerimiz bulunuyor. Buradan tabiata tıklayıp çift tıklayıp buradan istediğimiz şekilde ağaç türleri gözüküyor. Ben buradan herhangi bir ağaçları alıp buradan bir kere tıkladıktan sonra buradan istediğimiz şekilde buradan koyuyoruz ağaçlarımızı. Bu şekilde koyabiliyoruz modellerimizi. Buradan farklı farklı boyama çeşitleri var. Böyle öbek boyama tarzda. Bunları araştırarak bulabiliriz. Bu şekilde iki tane koyalım. Bir de araba koyalım. Mesela taşıta tıklıyorum. Buradan herhangi bir arabayı seçiyorum. Bunu koyarken <clears throat> birazcık daha yaklaşırsak daha güzel bir gösterim alabiliriz. Arabayı koyuyorum. Ardından yerini, boyutunu falan değiştirmek istediğimiz şekil için buradan seçe tıklıyorum. Seçe tıkladıktan sonra arabanın üzerine geldiğimizde burada araziye uy seçeneği var. Ona tıkladığımız zaman arazinin eğimine göre burada aracı kendisi oturtmuş oluyor. Buradan işte boyutunu ayarlamak, çevirmesini için buraya tıklayıp buradan bu şekilde modelimizin ayarlarını bu kutucuktan yapıyoruz yani. Temel mantık için gayet yeterli oldu. Şimdi render'ı nasıl alacağız onu gösterelim. Buradan render alabiliriz. Diğer modellerde sağ alttan da olabiliyor. Buralardan da. Ama zaten fotoğraf bölümüne tıklıyoruz. Fotoğraf bölümüne tıkladıktan sonra burada bir ekran karşılıyor. Aynı mantıkla bu ekrana da sağ tıkla basarak buradan hareket edebiliyoruz ve buradan istediğimiz açıya ayarlıyoruz. Burada mesela şöyle bir render alalım. Biz şu açıdan bir render alalım.
Şu açıdan render almak istiyorum ve burada birinci kareye gelip buradaki üzerindeki kamerayı kaydet butonuna tıklıyorum. Ardından başka bir açıdan da almak istiyorum. Mesela şöyle gelip bu açıdan da bir render almak istiyorum. Buraya geldikten sonra ikinci fotoğraf bölümüne gelip kamerayı kaydet bölümüne tıklıyorum. Buradan istersek özel stillerden, hazır stillerden seçebiliyoruz. Buradan mesela gün stilini seçelim. Burada gördüğümüz gibi bunda da mesela sinematik konsept seçelim. Burada istediğimiz şeyleri seçebiliyoruz. Mesela bu çok karanlık kaldı. RT gündüzü seçelim. Burada alttaki ayarları kendimiz de yapabiliyoruz. Ardından render almamız için sağ alt taraftaki fotoğraf renderını al tuşuna basıyoruz. Buradan eğer <clears throat> tekli fotoğraf renderını almak istersek buradan istediğimizi tıkladığımızdaki ekran bizi karşımıza gelecektir. Ancak hepsini birden ben render almak istiyorum derseniz de fotoğraf renderını ala tıklıyoruz. Buradan foto seti bölümüne geliyoruz. Buradan tikli olanları renderını almış olacak. Buradan render almak istediğimiz yere gelip istediğimiz boyutlarda birine tıklıyoruz. Örnek olsun diye ben e-posta boyutunda istiyorum. Masa üstünde yine modellemede render yazıyorum. Kaydet bölümüne tıkladıktan sonra bu aşamada biraz bekledikten sonra renderımızı elimize ulaşacaktır. Renderımız bittiğinde buradan tamama basıp Lumion ekranımıza geri dönüyoruz. Bunu kaydetmek için buradaki kaydet yerine gelip farklı kaydet yapıyoruz. Daha sonra tekrardan render alabilmemiz için. Bunu model Lumion diye kaydediyorum. Kaydettikten sonra Alt F4'e basıp çıkış yapabiliyoruz. Ve işte geldik videomuzun sonuna. Kent modellemesinin temellerini birlikte keşfettik. Umuyorum ki bu video size modelleme dünyasına giriş yapmanız için ilham vermiştir. Unutmayın, modelleme yapmak için mükemmel olmanıza veya çok deneyimli olmanıza gerek yok. Herkesin bir yerden başlaması gerekiyor. Ve benim gibi acemiler için bile pratik yaparak ve sabırla ilerleyerek harika şeyler başarabiliriz. Eğer modelleme ile ilgili daha fazla şey öğrenmek veya denemek isterseniz internet üzerinde birçok kaynak ve yardımcı materyal bulunuyor. Bu konuda kendinizi geliştirmeye devam edebilirsiniz. Son olarak bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.